Bu Valorant değil bu. Böyle böyle bir şey yok.
え
Ne oluyor? Bu abi bir takımda oynuyor mu peki şu an? Oğlum.
아, 메인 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 메인.
Ananı sikeyim, başım döndü, kusacağım.
Last night. Nice.
Ha öldü salak, ha öldü.
Oğlum niye salak diyorsun adam?
<laughs> Chat'te ben varmışım değil mi bu adam? <laughs> Ulan ya. Yalnız bazı şeyli vuruşları bana benziyor. Fark ettin mi Viley?
Kanka bal falan değil, adam oynuyor. <laughs>
Yo bal değil, bana benziyor dedim.
Ha sana mı? Evet, sana benziyor da bir tık ama.
Aynen.
Belki sen ona benziyorsun.
Bak.
Bu arada benim oyun da Korece, ben böyle oynayamıyorum. Niye öyle?
<laughs> Sence oyun Korece olmasından mı Viley? Bir düşün bakayım.
Galiba ondan diye düşündüm de değilmiş. <laughs>
Oğlum adam birim depremindeyken öldürüyor. Ben daha öyle bir vuramadım yani. Öyle birisini vuramadım. Bu abi yayın açıyor mu peki? Birim bir iş tamam, özür dilerim. Dilim sürçtü ya.
Açmıyorsa da açsın yani yayın.
Allah çarpsın başım döndü.
Aa, adam Haven'dan Icebox'a geldi lan.
Ne lan bir deş attım hep değişti.
<laughs> Map değişti adam hızlan amına koyayım.
Bence sen de oynarsın böyle.
Ben Valo oynayacağım bugün.
와, 살았다. 오, 뭐냐? 말했잖아.
Sonunda en iyi vuruşunu yapacak büyük ihtimalle.
Ligler ne acaba?
Ö- ligi önemli mi? Yani Radiant'ta adamın ligi. Görmedin mi? Salak.
Görmedim. Niye salak diyorsun?
Oğlum nasıl oynuyor amına koyayım ya? Peki sence Valorant takım oyunu, oyunu mu yoksa bireysel bir oyun mu?
Güzel oynuyor kanka.
Eee Village'im.
Kanka tabii ki de takım oyunu by the way.
Sektir pezevenk.
Yani bireysel bir yere kadar yani, anladın mı?
Sektir.